Var mı havlama?
Yok.
Çıldırma da yok. Değil mi?
Yok.
Ödül var mı?
Yok.
Ceza var mı?
Yok.
Oluyormuş değil mi? Selam dostlarım. Mine ablayla kapı çalışmasına geldik. Mine ablamız arkadaşlarını çağırmış. Onlar da bize bugün yardımcı olacak. Siz de bu videoyu izleyip kendi köpeğiniz kapıya havlıyorsa nasıl çalışmalar yapmanız gerektiğini öğrenirsiniz. Hadi videoya geçelim.
Ne? Bak.
Çıldırması lazım değil mi normalde?
Evet.
Evet, bekliyoruz. Evet, bekliyoruz. Sana bakmayı bıraktığı anda kafasını başka yere çevirdiğinde açabilirsin kapıyı. Ama geçişe izin vermeyeceksin. Bekliyoruz. Hala göz hapsinde. Güzel. Güzel. Bak hala dikkati orada, bekliyoruz.
Şimdi.
Evet, kafaya yedi şey yapabilirsin. Açabilirsin kapıyı, aç. İzin verme. Çıkmasına izin verme. Güzel. Evet. Geçişe izin verme. Siz gelebilirsiniz yavaşça ama onları geçmeyin. Gelin yavaş. Evet, güzel. Fena. İşte bu. Kaçırma, kaçırma. Çok güzel. Kaçırma, kaçırma, kaçırma. Siz yürümeyin, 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 siz bekleyin. Şimdi burada kaçırmamamız lazım. Tekrar çıkın, tekrar girin. Şimdi e, diğer siz orada bekleyeceksiniz arkasında. Tamamen sakinleştiğinde geçeceksiniz.
Öbürsü de geldi.
Güzel. Tamam. Önce biri girsin, sonra tekrardan şeye basar. Hı hı. Tamam tamam önemli değil. Gelin siz. Siz gelin, arkasında bekleyin. Ben geçin diyene kadar bekleyin. İçeriye girin, kapıyı kapatın ve bekleyin. Hı hı. Güzel. Gelin yavaş yavaş yürüyün. Siz yürüyün yavaş yavaş. Güzel. Gelin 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 gelin. Güzel. Güzel. Evet. Güzel. Hı hı. Güzel. Tamam. Evet, güzel. Zaten bakışını çekti. Hemen araya girin. Hemen araya girin. Havladığı anda araya giriyorsunuz. Güzel. Evet, güzel. Tamam. Şimdi geçebilirsiniz içeriye. Şimdi öteki kapıyı açın.
Burada, burada önemli olan nokta şu. Şimdi bak, kapı çalışması ayrı. Üste atlama çalışması ayrı. Tamam mı? Mesela içeriye havlıyor. Şimdi bunun çalışmasını ben yapayım. Siz geçin böyle. Ya da burada durun, fark etmez. Kapıda ben karşılayacağım. Tamam mı?
Hayır.
Ha, iletişime girmek yok.
Hiç hiç.
Hiç iletişime girmiyoruz. Gelsin, beden diliyle ben karşılayacağım. Tamam. Siz de gelin böyle, o ara alandan çıksın, dikkati dağılsın. Hepten heyecanlansın ya. Tamamen heyecanlansın. Olabildiğince heyecanlandıralım. Şimdi ben ilgileneceğim onunla.
Hı hı. Gel.
Hı hı. Köpekle hiç iletişime girmiyoruz. Sevmiyoruz. Sebeplerini anlatacağım. Yani evet. Sebeplerini hepsini anlatacağım size. Geldim mi bu arada? Açtık mı kapıyı?
Açtım ama.
Merdivenden mi geliyor? Ha, merdivenden geliyormuş.
Bir daha çalsın kapıyı burayı.
Hı hı. Burayı da çalar mısınız bir daha?
Çal. Çalıyordu ama. Tok tak yapsın.
Elinizle tıklayın. Ha, evet, çaldı.
Evet.
Tamam. Ben şimdi kapıyı açıyorum. Buyurun gelin. Beden diliyle onunla beraber ona meydan okuduğumu söylüyorum. Bakın. Meydan okuyorum. Ona meydan okuyorum. Siz bekleyin lütfen orada. Bu referansı kaybetmemem lazım. Eğer ki bu şekilde referansı kaybetmemeyi başaramıyorsak, şu anda terk etti referansını. Güzel. Biraz da ileri gidiyorum. Bu şekilde başaramıyorsak eğer, kamera karşısında şey yapın da o YouTube'da izleyecekler var ya, onlar da öğrensinler. Bu şekilde eğer ki engel olamıyorsak nasıl yapacağız bunu? Tasma ve kayışla beraber. Tasma ve kayışı takılı olacak. Bak gördüğün gibi uzaklaş. Çünkü referansı kaybetmedi. Referansımız neydi? Bedenimizin e, arkasındaki değişken olabilir, yanındaki değişken olabilir. Fark etmiyor. Geçtiği anda, referans kaybettiğin anda başarısız oldu. Ben referansı kaybetmediğim için şu anda bana üç adımdan uzak.
Hı.
O referansı kaybetmeyeceğiz.
Evet.
Tamam. Şimdi diyelim ki mesela referansı kaybediyoruz, engel olamıyoruz, hızlı hareket edemiyorsak da tasma ve kayışa takıp tasma ve kayışla beraber engelleyeceğiz. Biraz onun çalışmayı yaparız. Tasma ve kayışla nasıl yapılıyor onu. Şimdi buyurun siz geçin. Geçin arkamdan.
Ödül var mı?
Yok.
Ceza var mı?
Yok.
Oluyormuş değil mi? Şimdi bak üste atlıyor.
Hı.
Ne yapıyoruz? Araya giriyoruz. Yine beden dilimizle beraber yine engelliyoruz. Buyurun gelin yürüyün böyle şimdi. Hareket edelim içeride. O da çıldırsın biraz daha. Hareketlensin. Siz de gelin. Hareketlensin. Olabildiğince hareketlendirelim onu. Güzel. Hareketlensin. Var mı havlama?
Yok.
Çıldırma da yok. Değil mi?
Yok.
Neden? Çünkü içeriye giren kişinin sorumluluğunu ben aldım. Şimdi bu çalışmanın aynısını tekrar yapacağız.
Evet.
Dışarıya çıkaracağız sizi. Aynı şekilde biraz yoruyoruz ama.
Ceketlerinizi alalım
Bir alt kata inin isterseniz. Bir alta inin. Merdivenlerden kucağına alma sakın. Kucağına alma. Kucağına alma. Evet, güzel. Merdivenlerden bir alt kata inin, sonra tek tek çıkın. Hadi bakalım şimdi sıra sende tekrar.
Dün belgeselle ilgili çalışma yaptım.
Hı hı. Evet. Referans kaybetmeyin. Güzel. Kaybetmeyin referansı. Güzel. Kaybetmeyin. Harika. Harika. Çok güzel. Bak referansı koruyunca izin verdi. Gördünüz mü? Geçin yavaş yavaş. Evet. Kaybetmeyin referansı. Sorumluluğunu alın. Evet. Güzel. Tamam. Harika. Çok güzel. Çıkın tekrar çalın kapıyı. Aç, açın kapıyı, defalarca zile basın. Hı hı. Elinizi şıklatın. Şu şekilde. Gösterin onu, elinizi şıklatın. Hı hı. Hı hı. Güzel. Güzel. Harika. Evet, şimdi sorumluluğunu alın tekrardan. Buyurun geçin yavaş yavaş. Buyurun. Alın sorumluluğu. Güzel. Evet, sizin referansınızı geçmesin. Harika. İşte bu. Bu kadar.
Şimdi üstlerine gidecek onların.
Şimdi üstlerine doğru gidecek. Üstlerine gittiği zaman da neler yapacağız? Bekle bir dakika burada, onu da gösterelim. Neyimiz vardı bizim? Araya girme ve arada kalma, doğru mu? Araya girme dediğimiz şey neydi? Bir yere atlarsa, yükselirse önüne geçiyoruz. Arada kalma neydi? Üstlerine gitme ihtimali olan şeylerle arasında kalıp yürüyüşe devam etmekti. Tamam. Şimdi araya girme ve arada kalma adımlarını uygulayacağız. Yürüyüş yapacağız. Onların etrafından götürüyoruz. Bir iki tur attırıyoruz içeriden. Bir iki tur attırdıktan sonra onlara yakın koklaması için izin veriyoruz. Üstlerine atlarsa da araya giriyoruz.
Hı hı.
Hadi bakalım. Onlar sizin diğer tarafınızda kalacak. Siz onlara yakın olacaksınız. Köpek değil. Güzel. Hı hı. Güzel. Hı hı. Evet, koklatalım şimdi. Koklasın. Evet. Harika, atlamadı üstüne. Devam edelim yürüyüşümüze. Koklamasına da izin verelim. Hı hı. Yukarı çıkmak yok. Odadan çıkalım, tekrar gelelim. Güzel. Serbest gezinti yapalım. Çok kısa değil. Bırakalım serbest. Serbest. Kendi istediği gibi hareket etsin. Güzel. Tamam, açabiliriz kayışını. Güzel. Bitti değil mi?
Evet.
Sadece bu kontrolü ele aldığınızda, birkaç defa bunun tekrarını yaptığınızda biter olay. Bu kadar. Kapıdan sorumluluğunu alıyoruz.
Kolay oluyor Ali ileyken. Ali ile çok kolay.
Ben hiçbir şey yapmıyorum. Her şeyi sen yapıyorsun. Yalan söyleme. Ben, ben ne yaptım şu anda? Hiçbir şey yapmadım. Yaptım mı bir şey?
Yaptım.
Şu an, şu anda hiçbir şey yapmadım.
Ha, yapmıyorsun ama yapıyorsun. Sen vücut dilinle yapıyorsun.
Evet ama şu anki bu e, köpeğe bu adımı sağlatan taraf kim? Ben miyim? Değilim, sensin. Senin başarın.
Yönergeleri siz veriyorsunuz.
Şimdi ben istediğim kadar yönlendireyim, istediğim her şeyi yapayım, ağzımla kuş tutayım.
Bak normalde başkası olsa Hı hı.
Siz benim anlattıklarımı uygulamazsanız hiçbir şey olmaz.
Evet. Normalde şimdi böyle oturmaz bu. Normalde gelen herkesin üstüne sev beni diye böyle deliriyor.
Hı?
Atlıyor yani.
Benim oğlan.
Ha, şimdi bak yanımda oturuyor. Bu
Ve herhangi bir şekilde sesli iletişim yok. Ödül yok, ceza yok.
ödül, ceza yok. Ama sihir var. Ali'nin sihiri var.
Yok, estağfurullah.
Evet.
Ama bir de akıllı ama çok.
Ha?
Çok akıllı. Bu söyledikleri sert köpek için geçerli mi?